Boşuna içeri aldılar.
Biz peşin peşin suçlu ilan ediliyor.
Bugün İstanbul'da da yönetici kalmadı.
Sistemli iftiralara, organize yalanlara maruz kalıyoruz.
Ya bunlar bir şey, bunu millete inandıramazlar.
Demek istiyorum.
Bunlar suçlu değil, suçlu onlardır.
Diyor ki Ekrem Başkanımız, biz sistemli iftiralara, organize yalanlara mahrum kalıyoruz.
Bunları iz- içeri tutanlar o uzaktan kumandalı hakimler, savcılardır. Bunları ne yaparsalar yapsınlar, bu milletin kalbinden silemezler.
yetmiş sekiz gün önce Ekrem Başkanımızı tutukladılar, ediliyor, özgürlükleriyle, aileleriyle tehdit ediliyor ve iftiralara, yalanlara zorlanıyor.
Onun için bu boşuna uğraşıyorlar. Ben değer almıyorum, kayda almıyorum. Çünkü bu milletin kalbinden Sayın Ekrem Başkanımızı kesinlikle silemezler.
Değerli İstanbullular, diyor ki Ekrem Başkanımız, biz yargılanmıyoruz.
Kesinlikle bunlar iftiradır. Bunlar zaten yirmi dört saat yalan söyleyen adamlar.
Biz bir daha asla seçim kazanamayacak bir avuç insan önümüzdeki seçimi kazanabilsin diye rehin tutuluyoruz.
Biz ot otlamıyoruz ki biz bunu anlayacak kadar aklımız var.
Bizim tutuksuz yargılanmamıza bile cesaretleri yok.
Allah'a çok şükür ki bunlar akşama kadar yalan söylüyorlar.
Çünkü